Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Dark Reader oynuyoruz. Hadi oynayalım. Oyunumuza başladık. Açalım. Reklam çıktı. Reklama şöyle hemen atlayabiliyoruz. Heh. Dur. Heh. Oyun hemen şey oluyor arkadaşlar. Bu öğreticidir. Bence onu bunu atlayalım. Asıl oyunumuza geçelim. Hmm, çok heyecanlıyım valla. Hmm. Dedektif Mary ile tanışalım. Bak şimdi arkadaşlar burada Mary var. Şeker olan Dark Riddle'da hep bu olur. Hadi gidelim. Bir elimizde bir video oyunu varmış. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Geldim geldim. Lan ne gösteriyor lan bu? Aa, orada bir şey var. Hmm, ne var acaba orada? Gizli bir şey var. Bak orada şey var zaten. De ilerleyen e, e, eskiden videolar çekmiştim. Hmm, e, e, orada şey vardı. Bir şey vardı. Hadi Marie ile garajda buluşalım. Burada polisler var. Bizim başımızın belası. Hadi bakalım. Açamadı burada. Açamadı maalesef. Hı. Hı hı. Hı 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 hı. Açamadı abi. Hadi bakalım. Garajı açmanın bir yolunu bulun. Tam buluruz zaten. E, dur. beş yüz on iki idi. beş yüz on iki. Açtık. Şimdi neydi bu? Vallahi unuttum ya. Heh, şurasıydı. İnsanı unuttum. Arabanın altındaki buraya da mı dokunacak? Lan açtık lan. Lan o Mary öyle açacak. Bunun şehirde neymiş be abi ya. Hı. Açtı şimdi Mary. Açtı. Ha, sevindim bir sevindi. Şimdi oraya gireceğiz. Hmm. Evet dedik. Zihin okuyan bilmecenin çözün çözürüz biz ya. Dokun buraya abi. Tap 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 tap. Tam belki de bir basacağız basacağız basacağız. Yes abi ya. Şimdi gel buraya abi. Gel bakalım. What? Şimdi gel buraya, gelin buraya. Bir tane gelsin ya. Gel. De. Lan ne oldu lan? Lan oraya dokununca ne oldu? Aa, bir şey oldu.
Bas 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 bas. Hepsini öldürelim uzaylılar. Lan Dark Reader da uzaylılarla bir şey yapıyor. Niyeyse işte uzaylılar niye çalışıyor acaba Dark? Daha görmedik onu değil mi? Evet. İşte gö- daha göreceğiz ama Dark Reader'ı görmeden videoyu bitirmem ben. Hmm. Lan kaybettik ya. Bir dahaki seferi beni affet. Affet. Dur burada reklam çıkıyor ya. Dur ya. Şuradan çık. Çık abi. Heh, buradan çık. Yine Dark Reader'e gel. Heh, şimdi. Nerede? Heh, lan. Ha, bir daha yapacağız ya. Unuttum ya. Lan dur bu sefer yeneceğim ya. Sinirlendim ya. Gel lan. Gel sen de gel sen de gel gel gel. Hepiniz gelin sizi tek geçerim. Sizi rezil ederim lan. Al, ulan niye gitmedin lan? O tam mı yapmadın? Bunları hepsini öldürmem lazım. Hı, kesin bunda yendim. Bunda kesin yendim. Bak kesin yendim abi bunda. Kesin bunda yendim. Kesin kesin. Bak çok eminim kendime. Yendim bunda. <laughs> Ben kazandım tabii ki de. Kim kazanacak? Dur şuradan çıkalım hemen. Heh, gir dokun buraya. Dur lan dokunamadım. Heh, ben dokundum şimdi. Gir şimdi bir şeyler çözüyorum. Ha, bir şeyler çözüyorum. Aa orası. Ha, hatırladık. Bunu bir kere daha çekmiştim. Bir kere daha çekiyorum. Hmm, açıl açıl orası açıl. Ama açılmıyordu ma- macera. Burada şeyler var. Peter var. Şey var. Polis var. Biz alıyoruz ya onlardan. Ondan bir şey. Bom. Lan Mary gitti lan. Niye getirdin lan? Mary'i. Lan Mary'i götürdü ya şu Dark Reader galiba. Hmm, aç şunları şuradan gidip gelip e, Bodrum Dark Reader'ın gizemlerini çözeceğim. Mary'i kurtaracağım. Hmm. Mary Mars'a götürüyor ya. Heh, buradan ne yapacağız? Bence bunu yapıyorduk değil mi arkadaşlar? Evet bunu yapıyorduk. Koş şunu ver. Alan lan. Kafam karıştı ya. Heh, gel buraya bakalım lan. Şimdi lan. Unuttum lan, ne oluyordu lan? Pişt, lan Dark Reader şekerini ver kızın. Lan kapattı lan kapıyı. Kapatmadı daha da kapatıyor. Lan lan oğlum ya. Lan şimdi polis görecek beni.
Lan bir şey yapmadı bu sefer bana. Lan niye acaba? Bilmiyorum lan. Bir şey yapmadı, dur aç şu kapıyı. Aa dur. Ben şey yapmadım. Deriz abi, kutuyla gireriz. Sanki giremiyoruz ama Dark Reader de buralarda ya. Kendisi gitmedi. Evine biri girir diye lan. Lan karşımıza çıktı bu Dark Reader lan. Lan hiç, elimizde hiçbir şey yok. Şimdi elimize el, Bodrum'a girmeliyiz şimdi biz. Bir tane elma abi donmadan. Şimdi başka yere gitmeliyim. Tamam, başka yere gideceğiz abi. İlk defa da sesimi gösteriyorum da neyse, şimdi Dark Reader bizi yakalayacak arkadaşlar. Lan lan pişt, lan elma elma bunu al sersemle. Şimdi biz anahtarın nerede olduğunu biliyoruz ama ilk önce e, şok tabancamızda şurada bir şey vardı. Ver şunu abi. Şuraya can. Burada Dark Reader karşı. Burada ne? Lan görmesin şimdi ya. Aç şunu abi. Pillerimizi al. Hı. Ver bize. Diğer pil de ver. Onlar ihtiyaç. Kapat şunu. Şimdi eve giriyor, eve giriyor, eve giriyor. Eve giriyor lan. Hmm, Ben geldi ya. Geliyor geliyor, kaç kaç kaç. Bak böyle üç tane var bir şeyimizde. Şimdi Dark Reader'a atma atını. O yüzden dur şunu da al. O durumda da belki o da belki biraz on. Belki dur şimdi. Boş ver lan. Camı, camı kıracağız. Yani ne, niye camı kırıyoruz? Koşudan dur Dark Reader buraya bir gelsin. Sonra ben şundan gireyim, başımın belası olmasın. Başımın belası ya. Bodrum'a gidip Meli kurtaracağım. Hadi bakalım arkadaşlar, koşun koşun. Lan koşmadım. Koşmadım. Oy az daha donuyordum abi. Ben burada bir şey var. Çık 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 abi. Hı. Şimdi e, piller orada, tamam. Şimdi bak Dark Reader. Uy attı, atıyor at lan. Et, elmayı kim attı lan? Lan ödüm koptu lan, bir şey oldu. Neyse şimdi yani bu Dark Reader peşimden geliyor da. Neyse gelemez gelemez. Gelemez arkadaşlar çünkü çok hızlı koşamıyor benim gibi. Ben proyum çünkü. Pro pro arasız biz. Biz ben pro pro arasım. Ben buradan geliyorum. Buradan lan lan. Lan, dur önce bak. Al lan şunu. Ay. Lan dur, şok tabancası burada. Dark Reader her şey değişti abi. Dark Reader eskisi gibi değil. Şok tabancası da ver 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 ver. Lan bir zayıf kalan. Lan ne oldu lan? Kediyi mi sevdim ben yoksa? E niye kediyi sevdim ki şimdi ben? E, lan niye lan?
Lan ne oldu lan? Lan ne oldu ben? Lan arkadaşlar ne oldu ya? Lan dur şimdi. Şok tabancasını almadan gittim lan. Şok tabancasını alacağım. Yoksa Dark Reader şoklayamam. Dur bunu al. At lan. Sen al lan şunu. Oh. Şimdi bunu şuraya koy abi. Şunu da şuraya koy. Şimdi şu Dark Reader haddini bildiremedik ya. Bir arkadaşlar Dark Reader haddini bildirim. Bodrum'da yarın ise Bodrum'a oynayacağım. Merak etmeyin. Dur şimdi kutuyu kır abi ya. Kutuyu kır. Kur lan hangi Lan ben niye öyle oldu? Kediyi sevemez miyim de sevdim öyle değilmiş arkadaşlar. Şimdi bir tane şeyimiz kaldı abi. Evet. Şimdi Dark Reader gelse şoklayacağız onu. Şimdi şoklamayayım lan onu. Lan dur şokla. Al gel gel. Ben buraya gelmiyor mu yoksa? Açılmıyor. Beni görüyor. Allah. Lan gitti lan. Bunu ye. Al bu şokun etkisini. Kaldım lan. Şimdi lan gir şifreyi öğren. Şifreyi öğren. Şifreyi öğren abi. Şifreyi öğren. Şifreyi öğren abi. yirmi üç yirmi bir. Arkadaşlar yirmi üç yirmi üç yirmi bir. yirmi üç yirmi bir. Al lan telefon. Telefon aldım elime. Lan kaç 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 kaç. Hadi Dark Reader görüşürüz. <laughs> Dur. Sersem ne bit. Lan kaç lan yirmi üç. Lan kaç lan. Lan lan çekil şuradan. Telefon alacağım ben. Telefonda şifre nerede ya? Şifre neydi ya? yirmi üç yirmi bir miydi ya? Ben, ben çekin lan. yirmi üç yirmi birdi galiba. Arkadaşlar deneyeceğiz. Hakkımızı deneyeceğiz arkadaşlar. Hakkımızı yirmi üç yirmi bir şansımızı deneyeceğiz. İnşallah olur ya. yirmi üç yirmi bir. Yos. Arkadaşlar bir anda korktum ben. Dark Reader. Şşt lan ben ben Bodrum'a iniyorum ben. Arkadaşlar hoşçakalın. Yarın devamını getireceğiz.